Sirius PC'den herkese merhaba. Bugün Arctic Freezer 34 eSport Duo kule tipi soğutucumuzun incelemesini ve testini yapacağız arkadaşlar. Soğutucumuz Intel ve AMD Ryzen serisine tam uyumlu. 2 adet Bionix 120 milim fanlara sahip. 4 adet 6 milimlik ısı borularına sahip. Bu ısı boruları özel termal kaplamalı ısı bloğu ve 2 adet Bionix P serisi fanları ile kendinden çok daha büyük ve pahalı olan işlemci soğutucularından daha iyi performans vermekte. Bugün bunun testini yapacağız zaten arkadaşlar. Ayrıca ne kadar sessiz ve serin çalıştığı da önemli. Daha önce de ben bu soğutucuyu hiç kullanmamıştım. Hani bu kadar sessiz çalışacağını hiçbir şekilde tahmin etmiyordum ama gerçekten aşırı sessiz bir soğutma performansı sunuyor. Fanların yapısından dolayı gayet sessiz bir şekilde çalışıyor bu performansına rağmen. Bu fanlar Bionix P serisi fanlar. Geniş RPM aralığı var. 200 ile 2100 arası RPM değerine sahip. Yüksek statik basınç sağlıyor. Minimum titreşim sağlıyor. Biraz önce söylediğim gibi çok esnek bir yapıya sahip fanlar. İşlemciye doğrudan temas eden ısı boruları 6 milim çarpı 4 adet ısı borusu. Bu ısı boruları soğutma kanalının içinde 54 adet soğutma kanalının içinden geçiyor. Bu şekilde daha iyi ısı dağıtımı yapıyor. Bu borularda kusursuz bir termal kaplamaya sahip. Şu an sistemimizde kullandığımız MX4 termal macunu kullandık soğutucumuzu takarken işlemcimizin üstüne. Genel özelliklerini tekrar edecek olursak arkadaşlar, uyumluluk 1200 pinler ve AM4 sistemlere tamamen uyumlu. 2 adet Bionix P serisi 120 milim fanlara sahip. 200 ile 2100 RPM arası fan devri var. Fan bağlantısı 4 pin, CPU fan girişine bağladığımız 4 pin bağlantı tipi var. Ağırlığı 760 gram. 4 milimlik 54 adet kanat sayısına sahip alüminyum. 2 yıl garanti süresi var. Biz ürün içinden çıkan MX4 termal macunu kullanmıştık. Bu ürün içinden çıkıyor zaten arkadaşlar. Direkt bununla testlerimizi yapacağız. Şimdi testlerimize geçelim arkadaşlar. Testlerimizde işlemcimiz 5600X. İşlemcimizi tam yüke sokarak fanımızın hem sesini hem işlemcimizin sıcaklığını, bütün değerlerimize bakacağız arkadaşlar. Şu an tüm çekirdekleri tam yüke sokuyorum arkadaşlar. Şu an boşta 32 derece. Biraz sonra ısınmaya başlayacak. Buradan tam hıza aldım fanımızı. Kullanım olarak %100 kullanıyoruz işlemcimizi. Sıcaklığımız 55 derecede. CPU kullanımımız %100.
Sıcaklığımız 42 derecede sabitlendi şu an. Gördüğünüz üzere arkadaşlar %100 kullanmamıza rağmen, hatta şuradan da göstereyim size. Şu an işlemcimizi %100'de kullanıyoruz. Sıcaklığımız 41 derecede. Testimiz bu şekilde arkadaşlar. %100 yük altında maksimum 41 dereceyi gördük. Package derecesi olarak da 52 dereceyi gördük. Ama işlemcimiz 41 derece, 42 derece civarında seyretti sürekli. Gayet güzel bir performans aldık 5600X ile. Soğutucumuz bu şekilde arkadaşlar. Açıklamalarda soğutucumuzla ilgili gerekli bilgileri bulabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz soruları yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.